Hacerül Esved ile kapı arasında durmak ve kolları yüzü yana dayamak. Evet. Bununla ilgili birkaç tane zayıf hadis var. Ben onlara hiç girmeyeceğim. Sahih bir hadisi rivayet edeceğiz inşallah. Onu bitireceğiz. Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> İbn-i Mace'de gelen bir sahih hadiste hareket etti. Ruknu istilam etti. Hacerül Esved'i selamladı. Sonra Hicr ile kapı arasında kalktı. Ondan sonra göğsünü şöyle yapıştırdı. Elini ve yanağını da dayadı diyor. Sonra da e, diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu, bunu ravi böyle yapıyor. Sahabe İbn Abbas radıyallahu anh aleyhissalatü vesselam da böyle yaptı diyor. Dolayısıyla onun da böyle yaptığını söylediği için aynı zamanda aleyhissalatü vesselamın bir fiili, fiili sünnet olmuş oluyor. Bu nedir? Onunla ilgili şeyi göstereyim ben. Mültezem diye bir yer var. Şimdi şuraya, şuraya bakıyoruz, bu Kabe. Kabe'nin şuradaki beyazı gördünüz mü? O Hacerül Esved. Hacerül Esved ile şu kapının arasındaki yere mültezem deniliyor. Mültezem. Tamam. Orada şöyle dayanıyorsun şu şekilde. Yüzünü koyuyorsun duvara. Dua ediyorsun. Orada dua ediyorsun. Şöyle ellerini kaldırıyorsun. Şuraları dayıyorsun. Şurayı dayıyorsun. Ondan sonra yüzünü dayıyorsun. Öyle dikkatinizi çekerse şeylerde falan görürsünüz. Oranın videolarında öyle yapan insanlar çok oluyor. Kabe ile Hacer-i Esved arası mültezemdir. Orada dua edilir. Bu dua etmenin makbul olduğuna dair çok hadis gelmiştir ama bunlar hep uydurma. Uydurma rivayetler. Ama mesela orada kim dua ederse mutlaka icabet edilir, duası kabul edilir gibi ifadeler hadis olarak zayıftır veya uydurmadır. Ama oranın faziletine binaen orada dua etmek güzel bir şey. Çünkü bununla ilgili gelen rivayet sahihtir. Demek ki mültezem denilen yerde de dua edilebilirmiş. Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı bir şey. Evet, İbn-i Kayyum Rahimahullah diyor ki burada bu, bu şekildeki bir ibadet veda vaktinde olmasına ihtimallidir. Yani Kabe'yi terk ederken bu şekilde dua ederek çekiliyor Aleyhisselatü Vesselam. Ve başka zamanda olmasına da ihtimallidir. Yani sadece veda, veda ederken değil. Ee, Mücahid, Şafii ve ondan sonra gelen kimseler dediler ki bu alimler, Veda tavafından sonra mültezemde durup dua etmek müstehaptır diyor. Evet. İbn Abbas radıyallahu anhuma e, rukun ile, yani rukununa kastedilen Hacerül Esved ve kapı arasında e, iltizamda du- durur. Yani orada elini, kolunu, yüzünü yapıştırır ve dua ederdi diyor. Evet. Bununla ilgili de o ikisinin arasında Allah'tan bir şey istenirse Allah ona mutlaka verir ifadesi var. Bu ifadenin birebir lafzına ulaşamadım ama dediğim gibi bu konuyla ilgili rivayetlerin hepsi ya zayıf ya da mevzu gelir. Ama orada dua etmek meşrudur, bu sahihtir. Dolayısıyla da kabul edileceği ümit edilir. Kabul edileceği ümit edilir. Bir de sadece veda tavafına veyahut da vedaya mahsus değil, bunu insan fırsat buldukça gitti mesela, umresini yaptı. Daha veda etmiyor, on gün orada, beş gün orada, gidip orada imkan bulursa mültezemde yapışıp duasını yapabilir. on altı.